Kardeşim, şimdi biz gerçekten o kaleyi geri verecek miyiz?
Sen söyle Dumrul. Ne edelim? He? Osman Bey'imin emrine karşı mı gelelim kardeş?
O kale için onlarca şehit verdik Tormalp. Ben Osman Bey'e kale almak için katıldım. Kale vermek için değil.
Bilirim gence, bilirim. Benim de aklım hafsalam almaz. Bir yanda töre, bir yanda Osman Bey'imin emri. Ben de çaresiz kaldım kardeş. Cerkutay, sen ne edersin orada?
Bamsı Bey'im bana Alpların soru sormayacağını belli etti. Ben de ok talimi yaparım.
Aygül Hatun, senin mi diyeceğin yok mudur?
Benim için bey de töre de Osman Bey'dir. Bu pusat onun emrindedir. O savur derse savururum, kınında dursun derse orada unuturum. Değil Kulucahisar, yanında Söğüt'ü de verse tek kelam etmem.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam beyim.
Bir haber var mıdır?
Yoktur beyim.
Beyim, Nikola kabul etmiş. Bayhoca'yı teslim edecek.
Şükürler olsun Rabbime.
Çok şükür.
Şükürler olsun.
Beyim, kaleyi gerçekten vereceğiz mi?